Kimse senin yerine erken uyanmayacak. Sen uyanacaksın. Kimse senin yerine spor yapmayacak. Sen yapacaksın. Kimse senin yerine diyet yapmayacak. Sen yapacaksın, demişti bir YouTuber. Bu o kadar doğru bir sözdü ki resmen uyanmama sebep oldu. Hayatımı değiştirmeye karar verdiğim ilk günün kahvaltısından herkese merhaba. Kahvaltımı hayatımda ilk defa sabah 8'de hazırlıyor olabilirim. Dedim ya, hayatımı değiştirdiğim ilk günden merhaba diye. Hayatımda değiştirmem gereken en önemli şey kahvaltı düzenim ve kahvaltı saatimdi. Hiç kimse geriye gidip yeni bir başlangıç yapamaz. Ama bugün yeni bir son yapıp yeniden başlayabilir, demiş Robinson. Birazdan anlatacağım şeyleri duyduktan sonra sizler de çok şaşıracak olabilirsiniz. Ama beni bu cümleler o kadar çok etkiledi ve değiştirdi ki sizlerin de buna şahit olmasını istedim. Hayatıma bir el atmak zorundayım, zamanımı kontrol etmek zorundayım ve yaptığım, planladığım her şeyi planına göre uygulamak zorundayım. Merve kendine gel, günler geçiyor diye düşündüğüm uzunca bir süre oldu ve artık eski Merve'nin yerine yeni Merve'nin geldiği ve sizlerin de buna şahit olduğunuz bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Hayatımda yeni kararlar aldım. İkinci günden herkese merhaba. Uzun zamandır kendimi çok borçladığımı, daha doğrusu zamanı iyi değerlendirmediğimi fark ettim. Daha öncesinde, aslında daha öncesi dediğim çok da uzun bir süre önce değil, geçen haftaya kadar hep bir plan yapıyordum bir gece öncesinden ve hiç bitmeyen bir işim vardı. Ders çalışacaksam diyordum ki aman ya birazdan çalışırım ama asla çalışmıyordum. Ya da atıyorum bulaşık var diyordum ki bir saat sonra yaparım ama o hep bir saat içerisinde bile hep aklımın içindeydi. Ve hiçbir zaman bitmeyen işlerim, hiçbir zaman öğrenmediğim ve düzene koymadığım ders çalışma sistemim vardı. Ancak fark ettim ki gün geçtikçe yapacağım şeyler birikiyor. Buna fark etmeme sebep olan şey de eşimin düzenli olarak her gün 8'de uyanmasıydı. Evet, şaka gibi ama eşim her gün 8'de uyanıyor. Pazar günü önemli değil, yani hangi gün olduğu önemli değil. Her gün 8'de uyanıp bir saat kahve keyfi yapıyor. Sonrasında o gün ne planı varsa, kafasına ne koymuşsa ya da ne yapması gerekiyorsa onları yapıyor. Ben de dedim ki Merve sen her gün 10'da uyanıyorsun, 11'de uyanıyorsun. Gün içerisinde neler yapıyorsun, ne kadar verimlisin diye kendimi sorgulamama sebep olmuştu. Tabii burcumdan dolayı da inanılmaz rahatına düşkün bir insanım. Ama bu nereye kadar böyle gidecek? Her gün bir şeyleri erteliyorum ve gün geçtikçe yapacağım şeyler birikiyor, bir çığ haline geliyor. Ve geçen hafta bununla ilgili bir araştırma yaptım. Hayatımı nasıl düzene sokabilirim? Yapacağınız planlar eğer ki tamı tamına zamanı belli değilse, ucu açıksa, işte uyanırım bilmem saat kaçta, uyandıktan sonra kahvemi içerim bilmem saat kaçta.
Belki kahvaltı yaparım bilmem saat kaçta. Bu tarz şeyler aslında bizi yine tembelliğe sürükleyen ve asla düzene sokmayan şeylermiş.
Every single day when you wake up, you got two options. You can look at the clock and hit the snooze. You can look at that snooze button, boom. You can hit the snooze button and go back to bed and dream about what you want to have. Or you can look at that snooze button, kick that clock and get up and go pursue your dreams. If you're going to really be successful in life, if you're going to have it, if you're going to be it, you're going to do it, I need you to take personal responsibility. And I want you to say, the reason I'm not as amazing yet because I hit the snooze button. That's why I'm not amazing right now. I'm not amazing because I couldn't get up early enough because I told myself I'm not an early person. I'm not amazing because I'm lazy. I'm not amazing because I would prefer to make excuses than make adjustments. That's why I'm not amazing. When you cut this off, I want you to go look yourself in the mirror and I want you to vow to be amazing. I want you to vow that no more excuses. From this day forward, I'm not just going to be getting pumped up. I'm not just going to be fired up. I'm about to start applying.
Ben de dedim ki peki ne yapabilirim? Yani ben de hep gece yatmadan önce böyle planlar yapıyorum ama birçoğu eksik kalıyor gün içerisinde. Aldım defterimi, kalemimi. Dedim ki Merve, eğer ki sen kendi kafanda kurduğun planları uygulayamıyorsan onlara bir saat ver. Gün içerisinde saat kaçta kalkmalısın, ne yapman gerekiyor, ondan sonra ne yapman gerekiyor, planların neler? Peki bu planlar senin için nasıl olmalı? Tamam, plan yapmak kolay. Ben alacağım 2-3 satır bir şey yazacağım ve planım var. Peki bu benim için ne ifade edecek ki? Ya da beni ne teşvik edecek ki buna? Nasıl enerji verecek ki bana? Dedim ki senin enerji alabileceğin, enerji toplayabileceğin bir liste oluştur kendine. Kendini çok kısıtlama, kendini çok zorlama, kendini buna mecbur hissetme ama planına sadık ol. Mesela en geç 8.30'da uyanmaya karar verdim. Sabah uyandıktan sonra keyif kahvesi içmeyeceğim. Çünkü keyif kahvem keyif olduğu için 1 saat, 1,5 saati buluyor. Ve yine ben yapacağım işleri, gün içerisinde yapacağım her şeyi erteliyordum. Dedim ki kahvaltı hazırla. Uyandıktan sonra yapacağım ilk şey kahvaltı hazırlamak olacak. Ve kahvaltımı hazırla yazıyorum. Saat 9'a kadar yatakta uyan, oyalan ya da lavaboya git, gel, yüzünü yıka. Saat 9'da kahvaltını hazırlamaya başla. Sonrasında kahvaltı bitti, çayını içtin. Dedim ki Merve, bundan sonra ne yapabilirsin? Kahveni içebilirsin. Sonra kahve içme. Saat kaçta? En geç 10'da.
Yarım saatte kendime bundan pay biçtim. Saat 10.30'a kadar kahvemi içeceğim. Kahvemi içtikten sonra ne yapacağım? Evimi temizleyeceğim, evimi toplayacağım. Çünkü genelde ben haftada bir temizlik yapıyorum. Hafta sonları yapıyorum. Ama günlük rutin toplama etmeyi zaten her gün hepimiz yapıyoruz. Bu yüzden de kendime bir süre verdim. Ve kahve içtikten sonra da saat 10.30'da evi toplayacağım. Bu şekilde saat verdiğim için de daha verimli olacağımı düşünüyorum ve gerçekten de bunu 2 gündür uyguluyorum. İnanılmaz eğlenceli, inanılmaz enerjik ve günümü dolu dolu geçiriyorum ve her şeyimi de yapıyorum. Nasıl ki kursa saat 5'te tam kurs başlıyorsa ve ben her gün 5'te sınıfta oluyorsam bu yazdığım kuralları da her gün uygulamak zorundayım. Kendime böyle bir zorunluluk vereceğim ve buna sadık kalmaya bakacağım. Yani günlük belki yarım saat hani aksi bir şey olmazsa, acil bir şey olmazsa ya da bu planımın dışında başka bir şey gelişmezse bunlara uyacağım. Oldu da bir gün eşimle gezmeye çıktık. İşte ben bunları yapamadım. Olsun. O gün de frei günüm olur. O gün kendime tatil verdiğim bir gün olur. Ya da o gün yediğim şeylere dikkat etmediğim bir gün olur. Olsun. Hani onlara da hazırım. Kendimi hazırladım. Bu arada TikTok'u da sıkıştırmaya çalışacağım. Çünkü sabahları sizinle birlikte TikTok yapmak istiyorum. Bu benim enerjimi yerine getiriyor arkadaşlar. Çünkü ben sizlerle konuştukça, konuşmayı da sevdiğim için konuştukça enerjimi topluyorum ve günde daha daha enerjik oluyorum. Fikir alışverişi yaptığımız için. Bu videoyu çekiyorum çünkü benim gibi eminim tembel olan bir şeyleri ertelemeye çalışan, aslında tembel değil de daha çok hep bahane üreten, yani hayatında sürekli aman ya sonra yaparım. Mesela ders çalışacağım, aman ya yarın kurstan önce birazcık çalışırım diyen ya da çamaşır katlanacak, aman ya 5 dakikada katlarım zaten, 1 saat sonra katlarım diyen birçok kişi vardır eminim. Belki bu videoda onlar için motivasyon videosu olur diye bu videoyu çekmek istedim ve benim için de güzel şeylerin başlangıç videosu olsun. Hayatımı düzene koydum. Uzun zamandır yapmak istediğim şeylere başladığım bir video olsun istedim. Ve uzun zamandır ertelediğim bir konu daha vardı. O da spora başlamak. Arkadaşımla yaklaşık Ocak ayından beri her ay spora yazılalım diye konuşuyoruz. Ama ne oldu? Araştırmalarımdan sonra yapmak istediğim hiçbir şeyi ertelemeyeceğim için ve bu bana enerji vereceği için dedim ki Merveciğim ne yapmak istiyordun sen? Spora başlamak istiyordun. O zaman ne yapıyoruz? Haftaya spora başlıyoruz. Bunu Bugünkü yazdığım liste sadece bu hafta uygulayacağım bir liste. Her hafta bu listem değişecek. Çünkü her hafta farklı planlarımız olduğu için arkadaşlarla buluşmak, belki geç uyuyacağım bir zaman olacak. Yani o yüzden her hafta bu planlarımı değiştireceğim. Eğer isterseniz sizinle de yapacağım listemi buradan ya da Instagram'dan da paylaşabilirim. Her hafta böyle motivasyon videosu çekebiliriz. Siz benim önceki hayatıma şahitsiniz. Yaklaşık 2000 kişiyiz ve 2000 kişi beni TikTok'tan tanıyor zaten. Benim nasıl bir hayat yaşadığımı, ne kadar rahat olduğumu, ne kadar işte geç yemek yediğimi, geç uyandığımı neredeyse hepiniz biliyorsunuz. Bu video her şeyin başlangıç ve bitiş videosu olsun. Siz de şahitsiniz. Bundan sonraki videolarımda benim nasıl hayatımın değiştiğine sizler de şahit olacaksınız. Şahit olmak isterseniz ve eğer beni izlemekten keyif alıyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve abone olmadıysanız ücretsiz abone olmayı da unutmayın. Eğer ki sizler de motivasyon videolarını çok seviyorsanız yorumlarda bildirin ve ben de yaptığım bu planı size gün içerisinde nasıl uyguladığımla ilgili günlük vlog şeklinde çekebilirim. O da belki bir şeyleri erteleyenler için bir örnek olmuş olur ve ben de kendimi insanlara bir faydam dokunduğu için daha iyi hissederim. Gurbetteki kuştan bugünlük bu kadar. Bir sonraki motivasyon videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın. Hoşçakalın.